Merhaba arkadaşlar, 7. sınıfın ilk dersinde yine beraberiz. Birinci tema bilim ve teknoloji. Hazırlık çalışmaları. Matematik biliminden hangi işlerimizde faydalanabiliriz? Matematiği çevremizde nerelerde görmekteyiz? Matematik alışverişte, zaman yönetiminde, bütçe planlamada, ulaşımda, sporda ve teknolojide sıkça kullanılır. Hayatımızın birçok alanında işimizi kolaylaştıran önemli bir bilimdir. Matematiğin şiirselliği. İbrahim Eryiğit'in yazmış olduğu bu metni size bırakıyorum arkadaşlar. Okursunuz. Birinci etkinlik. Metinde geçen bazı kelimelerin harfleri aşağıda karışık olarak verilmiştir. Numaralarla belirtilen anlamlardan hareketle bu kelimeleri bularak örnekteki gibi yazınız. Kelimeleri anlamlarına uygun olarak birer cümlede kullanınız. Evren, evrenin sırları hala çözülemedi. Formül, bütün formülleri doğru yazdı. İmge, aklımdaki imgeyi kağıda döktüm. İnşa, yeni ve sağlam binalar inşa ettiler. İşlem, dört işlemi yapmakta zorlanıyor. Vaha, çölde uzun bir yürüyüşten sonra nihayet bir vaha buldular. İkinci etkinlik. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. 1. Devasa bir duygu yumağını birkaç kelimeyle ahenkli bir şekilde ortaya koymanın adıdır şiir cümlesinde şiirin hangi özelliklerinden bahsedilmektedir? Şiir, karmaşık duyguları az kelimeyle ve uyumlu bir şekilde ifade etme özelliğine sahiptir. 2. İnsanın yaşadığı evreni tanıyabilmesi şartı nedir? İnsanın yaşadığı evreni anlayabilmesi için matematiğin dilini öğrenmesi gereklidir. 3. Yazar matematik ve şiiri hangi açılardan birbirine benzetmiştir? Yazar matematiğin ve şiirin ikisinin de akıcı ve düzenli olma özelliğini benzetmiştir. Şiirin duyguların yansıması olduğu gibi formüller de matematik dilinde yapılan işlemlerin birer ispatıdır. 4. Yazara göre öğrenciler matematik bilimine neden mesafelidir? Günümüz insanı doğadan uzak kaldığı için matematiğe mesafelidir. 5. Yazar doğadaki varlıklarda matematik örüntülerinin bulunduğunu hangi örneklerle açıklamıştır? Yazar güne bakan bitkisi, eğrelti otu, papatya gibi bitkilerdeki dizilimler ve Mimar Sinan'ın eserleri gibi mimari örneklerle doğadaki matematiksel düzeni açıklamıştır.
6. Matematik ve şiirin birbirine benzediği fikrine katılıyor musunuz? Katılıyorum. Çünkü her ikisi de belli bir düzen ve ahenk içinde ilerler. Hem mantık hem de estetik duygulara hitap eder. 7. Metnin son paragrafında yazar hangi görüşe karşı çıkmaktadır? Yazar, matematiğin sayısal, şiirin de sözel zekayı gerektirdiği görüşüne karşı çıkmıştır. Üçüncü etkinlik. Bir metnin vermek istediği mesajı ana fikir denir. Ana fikri destekleyen, onun ortaya konmasını sağlayan diğer fikirlere ise yardımcı fikir denir. Aşağıda okuduğunuz metnin yardımcı fikirlerinden birkaçı ve ana fikri yer almaktadır. Yardımcı fikirlerin yanına Y, ana fikrin yanına A yazınız. Şiir, içimizdeki duyguların ifadesidir. Ana fikir. 2. İki dizelik bir şiir, onlarca duygu ve fikri içinde barındırabilir. Yan fikir. 3. Evrenin dili matematiktir. Ana fikir. 4. Doğadaki varlıklarda özel matematik dizilimleri saklıdır. Yan fikir. Yardımcı fikir ya da. 5. Şiir ve matematik birbiriyle ilişkilidir. Bu sebeple birini sözel zekanın, diğerini ise sayısal zekanın ürünü olarak görmemeliyiz. Ana fikir. 6. Duyguların da matematiğin de kaynağı evrendir. Ana fikir. 7. Matematik dilindeki kavramlar şiirdeki imgelere benzer. Yardımcı fikir. 8. Matematikteki formüllerin kurulması, şiirdeki dizelerin ahenkli bir şekilde ve düzen içinde yazılmasına benzer. Ana fikir. 9. Doğayla barışık olanlar matematiği sever. 10. Mimarlar eserlerinde matematik dizilimlerinden faydalanırlar. 11. Altın orana uygun tasarlanmış bir aracın estetik gözükmesi olasıdır. Bunlar da yardımcı fikirler arkadaşlar. Dördüncü etkinlik. Aşağıda matematiğin şiirselliği metninin bazı bölümlerinden alıntılar yapılmıştır. Bu bölümlerde kutularda belirtilen düşünceyi geliştirme yollarından hangisinin kullanıldığını bularak noktalı yerlere yazınız. Matematik ve şiir, sonsuz gerçeklerin sonlu varlıklarca anlaşılabilmesini sağlayabilmek için birbirini andıran bir inşa sürecine sahiptir. Yani bir matematikçi yeni bir teori ortaya koyarken, bir problem hazırlarken hangi süreçlerden geçiyorsa aynı şekilde bir şair de yeni bir şiir yazarken aynı süreçlerden geçer. Burada matematiği ve şiiri karşılaştırıyor. Devasa bir duygu yumağını birkaç kelimeyle ahenkli bir şekilde ortaya koymanın adıdır şiir. Burada da şiirin tanımı yapılıyor. Tanımlama arkadaşlar.
Doğadaki matematikle ilgili binlerce örnek verilebilir. Örneğin ayçiçeği ki çoğu öğrenci sadece marketlerde poşet içinde sadece çekirdek olarak gördüğü için bu bitkiyi tanımıyor bile. Yakından incelendiğinde helazonik şekilde dizilmiş çekirdeklerden oluşur. Tam ortada bir tane çekirdek, hemen onun yanında bir çekirdek, sonra iki çekirdek, 3, 5, 8, 13, 21 şeklinde devam eder. Bu dizilişi ilk fark eden İtalyan matematikçi Fibonacci'dir. Burada da örneklendirme var. Matematik dilindeki işlemler ve formüller şiire benzer. Burada da benzetme yapılmış. Alman matematikçi Karl Weierstrass bir matematikçi şair ruhlu olmadıkça tam bir matematikçi olamaz derken Kant matematik katıksız bir şiirdir der. Aslında matematikle uğraşana coşku veren şey matematiğin şiir gibi akıcı olmasıdır. Burada da Kant ve Karl'ı tanık gösteriyor arkadaşlar. Beşinci etkinlik. Metinde verilen "Ol mahiler ki derya içredirler, deryayı bilmezler" dizesinden hareketle matematiği bilmenin niçin gerekli olduğuna yönelik hazırlıksız konuşma yapınız. Matematiği bilmek evreni ve doğayı anlamamız için gereklidir. Tıpkı balıkların denizin içinde olup da denizi fark etmemesi gibi biz de matematiği bilmeden etrafımızda ahengi göremeyiz. Matematik hayatın içindeki ritmi anlamamızı ve dünyayı daha iyi tanımamızı sağlar. Altıncı etkinlik. Metinden alınan aşağıdaki cümlelerdeki örtülü anlamları örnekteki gibi yazınız. 2. Bunun içindir ki çoğu matematikle barışık değildir cümlesinden matematiğin çoğu insan için anlaşılması zor ve karmaşık göründüğü bilgisine ulaşabiliriz. 3. Mimar Sinan'ın da birçok eserinde Fibonacci dizisi görülür cümlesinden Mimar Sinan'ın eserlerini yaparken matematiksel düzen ve simetriye dikkat ettiği sonucuna varabiliriz. 4. Matematik dilinden uzak düşenler doğanın her yerinde var olan matematikten habersiz yaşarlar cümlesinden matematiğe ilgisi olmayan insanların çevrelerindeki bir evrensel düzeni fark edemeyecekleri bilgisine ulaşabiliriz. 5. Altın orana uygun ölçülerdeki nesnelerin ve canlıların daha estetik olduğu görülür cümlesinden altın oranda olan canlı ve nesnelerin daha güzel ve etkileyici olduğunu anlatmak istemiştir. 6. Matematikten korkan ya da ona mesafeli duran öğrenciler çoğunlukta olmuştur cümlesinden öğrencilerin çoğunun matematiği zor bulduğu için matematikten uzak durduğu sonucuna ulaşabiliriz.
7. Doğayla iç içe yaşayan insanların matematikle barışık olduğuna şahit olmuşumdur cümlesinden, doğaya yakın olan insanların matematiği daha kolay anladığı sonucuna varabiliriz. 7. etkinlik. Aşağıdaki cümlelerde koyu punto ile belirginleştirilen fiillerin anlam özelliklerini örnekteki gibi yazınız. Cebinden bir avuç leblebi çıkarıp torununa verdi. Kılış fiilidir, vermek fiili. Çünkü fiil bu eylemin bilinçli olarak gerçekleştirildiğini gösterir. Teyzem bu konudan daha önce bahsetmişti. Burada da durum fiili var. Çünkü fiil öznenin bir durumu ifade ettiğini göstermiş oluyor. Dolaptaki yoğurt ekşimiş. Oluş fiilidir. Çünkü fiil öznenin iradesi dışında kendiliğinden gerçekleşmiştir. Anneannem 5 dakika boyunca güldü. Burada da gülmek fiili durum fiili. Çünkü fiil öznenin bir durumu ifade ettiğini gösteriyor. Bu günlüğü ileride sen okuyasın diye yazıyorum. Kılış fiilidir. Çünkü fiil bu eylemin bilinçli olarak gerçekleştirildiğini gösteriyor. Yine aynı şekilde çimlere uzanıp bulutların hangi şekle büründüklerini izlerdik de kılış fiili arkadaşlar. Gelecek derse hazırlık. Jenerik, efekt, 3D tekniği gibi kelimelerin ne anlama geldiğini araştırınız. Bu kelimelerin yerine Türkçe hangi kelimelerin kullanılabileceğini düşününüz. Jenerik, filmin başı ve sonundaki yazılar, giriş ve bitiş yazıları diyebiliriz. Efekt, filmdeki özel ses ve görüntüler, özel etkiler. 3D tekniği, karakterler gerçek gibi görünür, 3 boyutlu. 2D tekniği, karakterler düz, defterdeki çizim gibi görünür, 2 boyutlu. Cut out, kağıttan kesilmiş karakterlerle yapılan filmler, kesme tekniği. Storyboard, filmin nasıl olacağını gösteren çizimler, hikaye panosu. Sinopsis, filmin konusunun kısaca özeti, yani konu özeti arkadaşlar. Hoşça kalın, abone olmayı unutmayın.